Son şutu göstereceğim size.
Ya 6 pasın içindesin amına koyayım.
Ne
Artık kaleciyi oynatsa bile gömmen lazım sen o topu.
altı pas, hangi altı pas? Sen abi saç ektirmeden önce sen bir gözcüye git.
Abi kaleci oynattı diyor. Oğlum adam kaleci oynatıyorsa bile senin o yeteneksizliğini belirtiyor.
Tamam mı? Saçı maçı sen siktir et.
Demek ki atamıyorsun amına koyayım yani.
Tamam mı? Sen git bir göz doktoruna görün. Yaşın geldi.
Atabildin mi onu sen?
Ya abi onu sen olsan sen de atamayacaktın zaten.
Atamadım. Atamadım. Ya bırak bu işleri Adem.
Gençlik online.
Hangisi o?
Oyunu ilk öğretirken 26'ya 11 değil bir kere o.
<laughs> Ya sen nasıl oyun öğretirken bana? Sen beni PlayStation'a götürüp yenen adamsın ya ben oyunu bilmezken. Utanmaz arlanmaz adam.
Düşün.
Gir gir başla başla çabuk başla.
Kimse gelmemiş lan.
Bas. Ay tamam dur. Heyecan yok.
<laughs>
Onu bunu bırak da o şarkıda niye Hakan... Neyse söylemeyeyim.
Hakan Şükür diyor. Aynen.
Hayır demem. 14 kişi mi?
14 kişi mi?
<laughs>
Biz kaç kişiyiz amına koyayım?
Aman.
O adamlar 11 kişi ama.
6 kişi.
6 biz amına koyayım.
8 kişi mi bunlar?
Evet.
8 kişi.
Vay amına koyayım ya.
Nasıl ya?
Bekleyin orospu çocukları. Adem'i çağırıyorum.
Taciz suç mu?
11 kişi sikeceğiz amına.
Ben hiç offside,
Offside.
Yok mu offside?
offside.
Çocuğu.
Aldım topu, devam.
Adem abi.
Bravo.
Adem abi. Adem abi.
Sakin.
Bravo. Sakin. Buradayım.
Haydi let's go.
Ananı sikim arkaya attım ben ya.
Oğlum adam var orada.
Devam devam devam.
Lan lan.
Aa.
Tackle yap.
Güzel.
Arkaya attım.
Abi geldim.
Evet, güzel sende.
Bravo.
Buradayım. Ortadayım.
İyi top.
Aynen.
Çok iyi.
Bravo be.
İyi. Bas.
Bir daha. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Of.
Bana niye gelmedi?
En arkada bomboştu.
Yazım kaldı.
Nereye gitti amına?
Bir daha. Ah. Bravo.
Bravo. Arkası bomboş. Bomboş. Az siktir.
Bravo.
Kurtaramadı amına koyayım.
Arkandayım. Bravo.
Mükemmel.
Bravo Berat.
Yap onu.
Tekrar gelebilirdin ya.
Derken
Lan abi.
Gelemezdim abi.
yukarı indirdin abi tık.
Cümletten amına.
Devam devam. Bas bas bas.
Şimdi. Şimdi.
En arka, en arka.
Yap bakayım.
Oy!
Helal be. Helal be.
Sen siktir et.
Yeteneksizliğini belirtiyor. Demek ki atamıyorsun amına koyayım ya.
Tamam mı? Sen
<laughs>
Bravo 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 bravo.
öğreteceğim sana oğlum bunları hep.
Abi şu 50 lirayı al sus ya.
Ama Umut
Bu parayı bugün eve erken git.
Evet bu. Ya aslında öyle oynanması gerekiyor da neyse.
<laughs> koşuyor.
Aldım. Tık Berat sende. Ay pardon ya.
Buradayım.
Alamadım.
Ananı sikeyim geçti.
Nasıl?
Yapma yeme.
Ya benim yüzümden ya.
O ne kötü gol ya.
Ay.
Amına koyayım ya.
O nasıl attı onu ya?
Anasını bacısını siktim ben bunların amına koyayım. Bir
Senin ananı götünü bacını sikerim dedi.
Adem abi. Adem abi.
Alo. Adem abi.
Umut sesin gelmiyor. Umut sesin gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Gelmiyor sesin. Bir daha şey yap bakayım.
Adem abi.
Hadi beyler hadi hadi hadi.
Gelmiyor sesin.
Eller ha.
<laughs> Umut seni iplemiyorlar.
Kim?
Umut sesin gelmiyor.
Yalan söylüyorlar Umut, seni kandırıyorlar.
Hadi beyler 23'e geçelim. Kim benle geliyor?
Neyse ya burada kalalım.
Bak boşum, aldığınız an boşum.
Burada. Bravo. Oo, falso top amına koyayım. Burada burada. Basın.
Aa ondan çıkmadı. Bir de benden mi çıktı o top?
Falso aldı.
Nasıl o kadar kötü gitti?
Çok iyi.
Çok iyi Berat.
İşte abi.
Berat vur. Ayağına vur adamın. Heh, tamam. Bravo. Çok güzel çıktık. Yukarısı boş.
Allah belanı vermesin. Attığı pasa bak ya.
Abi biraz daha merkez var.
Yok seni görmeyince orayı doldurdum da.
Gerçekten mi ya?
Ya iyi ettin, iyi ettin.
Alırsam var ya.
Haydi.
Ne pas verdim be.
Haydi attınız bunu. Haydi.
Ah be çıksana dışarı.
Oh siktir. Ne?
Dıştayım.
Şimdi burada bir offside'ımsı bir şey olabilir.
İndir.
İndir. Ananı sikeyim.
Bravo. Devam.
Offside'miş ya.
Yok bir şey.
Değil mi? Devam devam devam.
Çekil gol!
Oğlum. Kanka bir şey değil mi? Ben de offside'e dikkat et yazdı. Ama offside
Umut.
Oh,
Piç edecek topu.
Güzel.
bravo.
orta. Çok iyi abi.
Kaçtım.
Gitti. Ah.
Hadi derken.
Oy güzel güzel.
Berat sana atmıştım onu.
Abi bomboştum ya.
Evet Adem abi bomboş.
Garip oldu. Topu kaptırırsak hemen geri koşun. Çok tehlikeli çünkü.
Dıştayım.
Ya da kaptırmayın yani.
Ben gerideyim tamam.
Oo faul hocam.
Hocam kırmızısı var ya.
Orta açayım mı?
Yap.
Aç aç aç.
Oynayalım.
Ben de değilmiş gerçi.
Yakın mı oynayalım?
Yakın oynayalım bence.
Geldim pasa. Bak geldim.
Bomboş içerisi aslında. İçerisi boşaldı.
Tamam, açtım.
Yap lan.
Ay. Ne oldu lan?
Hayır.
Ne oldu ya?
Yenilgi verdi.
Umut sana bir İngilizce hocası göstermiştim ya.
Fena bir şey.
Fena bir şey. Yazdım cevap vermedi.
Sorsan 2000 liram var verir misin?
<laughs>
Rusya'ya sonuçta.
Ne yanlış kalabalıklar ha.
2,5 oldu, biraz daha az bağırayım ben şimdi. Derken.
Ben şuna bak.
Bak.
Aşkına.
Hı, tamam.
Şeyleri kulüpleri yok mu orada?
Oradayım zaten.
Ha, Rabia'nın 4 atlisi.
Ha, tamam buldum. Nereye oturayım?
Kale.
Kale.
Sana güveniyoruz. Bir de
Hayda.
Hayda. Hayda. Yenmek var.
Yes.
Fenerliler.
Yani bunları yenilirsek çıkalım direkt.
Evet. Direkt 6 F4 atalım yani.
Kan çıkar beyler.
Dere yazsana yenersek.
Tamam.
De ananızın amına koyayım.
Hayda.
Sakın yazma. Sakın yazma.
Yazma yazma sakın.
İki kişiler oğlum.
Umut bas Umut.
Savunamazlar bunlar bizi.
Haydi.
Üç kişiler mi?
Göreyim size.
Tekrar. Tekrar.
Hadi be.
Abi bunlar Fenerli bak. Kahraman olmaya çalışma.
Evet.
Bunları 7, 8, 9, 10, 15 tane atmamız lazım.
Acımayın.
İşte.
Bak 8 diyeceğim sandım. Belanı
Yap bakayım.
Hadi be.
sikiyordum seni.
Çok iyi.
Ananı sikeyim. Piçe bak.
Dışarıya doğru açamıyor muydun ya?
Ben mi?
Ben de geldim içeri. Orta.
Gördüğüm kişi
Zınk.
Bravo. Yap bakayım.
ayak dışına gir. Ananı sikeyim. Ortadayım.
Girin içeri bak. Dıştayım.
Bitir.
Bravo mu?
Bravo. Vur bir daha amına.
Icardi Icardi Icardi.
Affetmem derken Semih.
Bravo.
Git.
Bravo.
Gönder gönder.
Helal lan.
Haydi.
Aa,
Hadi at onu. At onu.
Oo.
Bir daha bir daha bir daha Icardi.
Bravo. Fenerler.
Açtım.
Haydi bile bir üçgen daha haydi.
Buradayım.
En aşağısı bomboş.
Girdik içeri abi.
Herhangi birini attım orada ama.
Abi en aşağıda bomboşum ya.
Harbiden bomboş ya.
Ben herhangi birini attım oğlum. Dört kişisiniz orada zaten amına koyayım.
Ya Semih niye R2'ye basmadın Semih'e?
Semih devam Semih.
Git lan git.
Bitir Semih.
Oo, ay.
Bir pezevenklik.
Bravo.
Sen de abi. Haydi.
Ya niye bana?
Icardi.
Ya ne yapıyor bu ya?
İstediğini yapıyor şu anda.
Ya biriniz bassanıza şu adama ya. Adam yürüdü amına koyayım orta sahadan buraya.
Onun
Ananı sikeyim.
Gol
Ne oldu lan öyle?
Dışlara bak.
gelmiş bunlar ya.
Abi. Vur lan.
Tekrar.
Asiste bak, asiste bak. 7 asistim yedi ama.
Olmadı abi ne yapayım?
Oy!
Bırakır derken.
Keşke ikinci Icardi olsaydı ya.
Aman aman aman.
İğrenç bir orta. Vur.
Gol
Kol gitti.
Lan.
Adam 3 kişi eledi orada amına koyayım.
Vur amına koyayım şuna.
Ya.
Ya sikeceğim ya.
Ya abi ya.
Buradayım.
Devam devam.
Hadi bıraksana piç, ben vuracaktım orada.
Arkaya gittim. Zınk. Alsın.
Kimde lan? Biriniz vurun.
Attım bir tane attım.
Gol.
Icardi, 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 Icardi. O ne ya?
Hadi o değil ya.
Bu ne ya?
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Şey yaptı, şey yaptı.
Ya salak salak hareketler yapma ya.
Trabzon maçı.
L1 kare işte.
Hayret bir şey ya.
Tamam ne? Yaptım bir kere bak.
L1 sarı mı?
Bir kere mi?
Ne?
Uy.
Ay.
Rahatta kalın.
Çık. Sen de o pat.
Ay.
Allah seni ben.
Kere baktı kolu.
Amına koyayım.
Hakikaten bu ne?
Gözüm kanadı.
Kaleye top gitmedi ya.
<laughs>
Ay.
Hadi Icardi.
Ya Adem abi her şeyi bozdun ya Icardi amına koyayım.
Harbiden bozdun ya.
Oğlum ben şeyi...
Aynen bu kadar.
Yanındayım abi.
Ali ben de direkt yanındayım. Ananı Icardi.
Verdin. Ah be Umut'um be. Güzel gol ama orada bir tane pas verseydin iyiydi ya.
Oğlum bunlar niye çıkmıyor onu anlamadım ha.
<laughs>
Biz aynısı olsaydı biz de uyuyamayacaktık büyük ihtimalle.
Harbiden amına koyayım.
Ay.
Ay.
Icardi sağa vuracak gibi yaptı. Sola vurdu.
Ay. Bir daha oynamayın amına koyayım.
Skora dikkat. Skora dikkat Umut.
Siz bir daha oynamayın amına koyayım.
Harbi 8'e sen atın amına.
8'de kalmasın sikerim harbiden bir daha oynama. Devam çabuk gol gol gol. Önemli gol. Devam çabuk paslı oynayın. Paslı oynayın. Ortadayım.
Ben de varım.
O ne lan?
Allah'ım ya Rabbim.
Açıl.
Bravo abi.
Bravo be.
Dur dur sakin. <laughs> Tamam geç.
Harika görüş.
Offside tuzağı niye yapamıyorum?
En arka. En arka. Zınk.
Vuracak.
Umut'a çıkar.
Yaptı onu. Allah seni kahretmesin.
Hadi be.
Allah'ım ya. Abi ben.
Bilerek atmıyor.
Fenerli görünce benim benim yani.
Şimdi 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 şimdi. Şimdi.
Tutamayacak.
Derken.
Atma abi.
Ay ya abi ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Bilerek atmıyorlar. Bilerek atmıyorlar.
Yuh.
Ay Berat.
Az daha yapıyordum ha.
Yukarı. En yukarı.
Atamayacak.
Yap bakayım. Seken topu kovala kovala kovala.
Ananı sikeyim ya.
Herkes bakıyor ama.
Böyle bir şey yok.
Bunları kovalayacaksınız oğlum.
Devam devam. Pas.
Hadi Allah'ını seviyorsan gol at. Bir tane.
Tamam ver abi ver.
Bir tane. Bir tane.
Gittim.
Atın. Yapma.
Pas.
Cemre abi sakin. Cemre abi yapma.
Yeşilledim amına koyayım, gördün mü?
8 8
Topu ver bari.
Ona rağmen ya olmuyor demek ki abi.
Umut geçilmiyor lan 8.
Topu ver bari amına koyayım.